Merhaba arkadaşlar. Meraklısına matematik soruları çözüyoruz. Hemen sorumuza bakıyorum. A bir gerçek sayı olmak üzere fx eksi x kare artı a eksi iki x artı bir fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun eksi bir üç kapalı aralığında fx eşittir sıfır denkleminin iki gerçek kökü olduğuna göre a sayısının alacağı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, hemen buna şöyle bir grafik çizelim. Yani bir x y düzlemimizi çizelim. Sonra da grafiğin nasıl olacağı üzerinde konuşalım. Arkadaşlar x karenin katsayısı eksi olduğu için bu grafiğin kolları aşağıya doğru. Yani aşağıya doğru şöyle bir fonksiyonumuz olduğunu düşün. Ve bu fonksiyonun eksi bir üç aralığında, yani şöyle düşünelim arkadaşlar, şurası eksi bir, şurası da üç aralığı olmuş olsun. Bu iki aralıkta arkadaşlar iki tane gerçel kökü olduğuna göre bu aralıktaki eksi birdeki ve üçteki arkadaşlar fonksiyon alacağı değerlerin negatif olduğunu görüyorum. Yani f eksi birimiz de negatif arkadaşlar, f üçümüz de kesinlikle negatif. Önce bir bunları yazalım arkadaşlar. Bu yorum elimizin altından çıkmış olsun. Yani x gördüğümüz yere eksi bir yazdık arkadaşlar. birin, eksi birin karesi bir. Önünde bir eksi bir vardı. Burası da arkadaşlar eksi a artı iki oldu. Bir de artı birimiz vardı. Kesin küçüktür sıfır. Buradan eksi bir artı biri götürdü. Eksi a'mız arkadaşlar eksi ikiden küçük oldu. A'mız kesinlikle ikiden büyük oldu. Bir de f üçe bakalım arkadaşlar. Eksi dokuz artı arkadaşlar üç a eksi altı artı bir arkadaşlar kesin küçük sıfır. Eksi dokuz eksi altı eksi on beş eksi on dört üç a'mız on dörtten a'mız ise on dört bölü üçten küçük oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki değerlere bakıyoruz. on dört bölü üçten küçük a'nın alacağı tam sayı değerleri on iki bölü üç ile başlar. dört olur, üç olur. A'mız da arkadaşlar ikiden büyük demiştik burada. Şimdi arkadaşlar bir şeyimiz daha var. <clears throat> Onu da şöyle incelememiz lazım. Bu fonksiyonun, verilen fonksiyonun bir parabol olduğunu bildiğim için arkadaşlar bunun x bir ve x iki kökleri var demiştik. x bir ve x iki için x bir çarpı x ikisini burada gördüğünüz gibi c bölü a'dan eksi bir getirdi. Dolayısıyla köklerden bir tanesi eksi bir olursa arkadaşlar diğer kökümüz de mecbur tam sayı gelir, bir olur. Bu durumda bunların toplamları da x bir artı x ikiden sıfır gelir arkadaşlar. Bu durumda eksi b bölü a'mız sıfır olacağından a eksi ikimiz sıfır, a'mız da buradan iki gelebilir. Yani burada f eksi birimizin negatif olduğu durumdaki a'mızın ikiden büyük olmasına ek bir durum olarak sadece arkadaşlar bu c bölü a'nın eksi bir olmasını söyleyebiliriz. O halde buradan da bir ikimiz gelir. O halde a'nın alacağı tam sayı değerleri iki, üç ve dört olur. Toplamları da dokuz olur. Gerçekten güzel bir soruydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.